Maykana Marika Dumaşe Marike Kerko Marike Zemiko Kerko Georgia Georgia Pervi Bekria Zemiko Kerko Georgia Georgia Pervi Bekria.
Çok şükür geldi ama savaş çıkacak diyorlar beyim. O zaman asker alırlar mı Yusuf'u?
Bir Yusuf'u mu? O zaman bütün babalar oğullarıyla vedalaşmak mecburiyetinde kalır Cumali.
Baba, gidelim mi? İçim fena halde sıkıldı.
Daha geleni ne oldu iki gözüm? Hem Yusuf'a ayıp olur şimdi.
Baba bilmiyorum ama nedense içime sindiremiyorum. Siz oturacaksanız ben kalkayım.
Otur biraz daha. Gideriz.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye, civanım, seni gelecek diye.
Can Yusuf, ne yapacaksın? Var mı kafanda bir şey, iş, güç?
Kafa şimdi demini alıyor beyim. Sonra düşüneceğim.
Aslında benim bir çırağa ihtiyacım var.
İyi düşünmüşsün beyim de. Ben başka türlü istiyorum.
Farz-ı mahal.
Bakacağız.
Neye bakacağım?
Patronlar kapımda sırada. Kesmece seçer gibi seçeceğim imanımı.
Sanat maharet sahibi olmak kolay değil tabii. Ne diyelim? Allah gönlüne göre versin evlat.
Siz onun kusuruna bakmayın beyim. Yusuf.
Eğitimin var mı aslanım?
Hoppala paşam mal kara keşan. Bilmiyor mu da soruyor.
Hafızanı tazeleyeyim diye soruyorum. Eğitimin yok. Şimdi kalkıp birinin yanında işe girsen en alttan başlayacaksın. Elin adamı seni ezecek. E zaten atarlı adamsın. Gel babamın yanında işe başla. Hem sanat öğrenirsin, rahat edersin. Vukuata da karışmazsın. Oğlu gibi korur kollar seni.
Sağ ol, iyi düşünmüşsün abi de. Çıraklığa gönlüm el vermiyor be.
O zaman hayırlısı. Ama ve lakin evvelki gibi gayrimeşru alemlere dalarsan buna gönlüm razı değil bilesin. Benim çatım altında böyle şeyler olmaz. Yaz bunu aklına.
Hayırdır bacım, yolunu mu şaşırdın?
Kamran Bey'i arıyorum. Kamran!
Müjgan! Müjgan! Selim!
Elem yecidke yetimen feava.
O seni bir yetim iken barındırmadı mı?
Ma veddeake rabbuke ve ma kala.
Rabbin seni terk etmedi. Sana darılmadı. Dayan Feride. Dayan. Çalıkuşu. Aa! Seni. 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 Selim.
Emniyetten geldiler.
Konuştun mu kimseyle?
Müjgan bir adamdan bahsetti ama yüzünü görememiş. O da kendini suçluyor. Faytonun ardından koştum yetişemedim diye sayıklıyor.
Hane reisi Seyfettin Efendi'nin damadı karısını görmek amacıyla eve geldiğini söyleyip içeriye girdi. Seyfettin Efendi'nin kızı Necmiye kolundan yaralandı. Başka zayiat var mıydı?
Var. Oğlumun sözlüsü Feride.
Yok. Başka bir zayiat yok.
Var mı yok mu?
Yok.
Yahu Feride'nin kaçırıldığını niye gizliyorsun zaptiyelerden?
Bu işi ben halledeceğim.
Ya halledemezsin iki gözüm. Şehri İstanbul kazan sen kepçe. Kolay mı sanıyorsun?
Değil baba, biliyorum. Ama her pisliğin ardında bıraktığı bir iz vardır mutlaka. Mutlaka ona yardım edenler vardır. Evvela onları bulacağım.
Ya ben sana bulma demiyorum ki. Düş peşine bul. Lakin bırak adamlar da vazifesini yapsın.
Yapacaklar da ne olacak? Ya o herifi içeri atacaklar ya da Selim'le Feride arasında ara bulucu olacaklar.
Ya bizim rızamız olmadan hiçbir şey yapamazlar Müslüman.
Ya Feride'ye dokunursa? Ya Feride yarın öbür gün kadı karşısında kendi rıza gösterirse ne olacak baba?
Bunlar şimdi düşüneceğin şeyler değil.
O zaman mı düşüneceğiz? Feride'nin adı çıkınca mı? Kimsenin yüzüne bakamayınca mı? O zaman mı düşüneceğiz baba? Hayır. Ben ona bu utancı yaşatmayacağım. Hiç kimsenin haberi olmayacak. Feride'yi kendim bulacağım. O herife cezasını kendim vereceğim. Bu yapacağım son şey de olsa kendim vereceğim cezasını. Sen de artık bu işi üsteleme.
Kamran.
Sen dışarı çıktığında Necmiye yaralanmıştı demek.
Müjgan.
O zaman başka zayiat olmadığına göre... Oğlum eksiksiz et hepsini ha.
Müjgan, sen Yusuf'a bir faytondan bahsetmişsin.
Tekerleri yeşil renkte.
Sürücüsü.
Çok karanlıktı Kamran, bilmiyorum.
Müjgan, bak sakince hatırlamaya çalış. Adamın tipi nasıldı? Müjgan fesi var mıydı? Rica ediyorum hatırlamaya çalış. Ne olur.
Sanki kambur gibiydi böyle. Bilemiyorum ki, seçemedim yüzünü, çok karanlıktı. Kambursa yaşlıdır değil mi?
Bir ihtimal. Anne. Annem. Anne. Açıp kapa ellerini. Aynen böyle. Hadi. Aç kapa elini. Hadi. Hadi anne. Anne. Feride'yi bulup getireceğim sana. Söz veriyorum.
Kız kardeşini de muayene etmek istemez misin?
Hepsi onun yüzünden oldu.
Onun yüzünden değil Kamran.
Karımı almaya geldim dedi demediniz mi?
Evet. Evet ama onun niyeti Necmiye'yi götürmek değildi zaten. Başından beri belliydi. Kamran, birkaç gün önce Selim Feride'nin mektepte yoluna çıkmış, korkutmuş kızı. Teyzem de bunun üzerine Feride'yi Yusuf'un mektebe götürüp getirmesini istemişti. Necmiye'yi de o yüzden getirmişti eve zaten.
Benim niye haberim yok?
Bela çıksın istemedik. Duysan hiç kimse tutamazdı seni.
İyi yaptın Müjgan. Bravo anne! Çok iyi karar vermişsiniz. Peki ya Selim'i kim durduracak? Hatta beni kim durduracak? Nereye gidiyoruz? Fayton duraklarına gideceğiz. Faytonun yeşil tekerlekli, kambur duruşlu bir adamı arayacağız.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Var mı daha iyi bir fikrin?
Abi hafif kambur.
Burada herkes kambur hemşerim. Dünyanın yükü bel büküyor biliyor musun?
Burada da ekmek yok, gidelim.
Rıza baba nerede kaldın ya?
Hayırdır Salih? İşten geliyorum. Çalışmayalım mı? Bu ev.
Burası mı?
Burası.
Feride.
Bir daha benimle uğraşmayacaksın demedim mi lan?
Lan! Susun. Hedef şaşırtmak için faytoncuyu buraya getirmişler.
Gidiyoruz. Hadi bakalım kalk.
Bırak beni!
Cemşit kapıya bak.
Civara bakacağız o zaman.
Yürü.
Bak şimdi Besime, burada 8 zinciri çekiyoruz, tamam mı?
Sen şimdi onu bana bir daha baştan bir anlat.
Şurada 8 zinciri çektiğimiz zaman şu hemen
Tokamı Ay kuzum, üzülme, yenisini alırız.
kaybettim. Annem taktıydı onu kafama.
Buluruz, merak etme sen. Kurban olurum, ağlama.
Ethem dededen isteyek mi? O buldurur. Nasıl? Benimki gibisine yap. Hadi yapsana, neden yapmıyorsun? Ethem dede, Ethem dede, gömleği keten dede, Feride takısını bulsun sana on göbek atan dede. Öyle bulunmaz ki. Hem ben Ethem dedeyi tanımıyorum, o da beni tanımıyor. Bulabilse bile getiremez ki.
Ay kurban oldum. Gel, gel, gel benim canım Feride, gel. Ethem dede tanır kuzum. O herkesi tanır biliyor musun? Şimdi ben sana bir Duha suresi okuyacağım. Bu sureyi okuyan her kimse kaybettiğinde, aradığında bulur. Sen de bulacaksın güzel kızım. Mutlaka bulacaksın. Ha? Gel buraya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Duha.
Neredesin Feride? Bak ben gene annenin tokasını buldum. Çocukken bir dua yetiyordu dileklerimizin kabulüne. Eğer şimdi Allah dualarımı kabul etmiyorsa, ben de ömrümü dua yaparım. Baştan sona sana yazılmış, sana adanmış, yoluna revan olmuş bir dua. Ne olur bana amin de.
Lüzumsuz Bilgiler Külliyatı. Yazan Selim Bey. İki insan 6 dakika 45 saniye boyunca göz göze kalınca kalpleri hızla çarpmaya başlar. Aşk ikisinin de ruhunu ele geçirirmiş. Saçmalığın daniskası. Püh, koca koca adamlar neyle uğraşıyorlar? Ne yapacaksın onunla?
Seni bağlayacağım. Tıpkı bir deliği bağlar gibi.
Sensin deli. Ne münasebet.
Feride.
Ne?
Bu cam niye açık kışın ortasında?
Kapatma lütfen.
Zatürre olacaksın.
Kamran, kuşlar sonra cama çarpıyor. Aç lütfen.
Bu ipi o yüzden getirdim. Camı böyle öreceğiz.
Kamran, ya sonra hiç gelmezlerse?
Gelmez olurlar mı? Gelecekler ama cama çarpmayacaklar. Böyle dizilecekler ipe. Sen istediğin kadar izleyebilirsin. Olur mu?
Olur mu ki?
Olur tabii. Feride,
Hı.
sana kim söyledi bilemiyorum ama kuşlar senin annenle baban değiller.
Ama Kamran, rüyamda gördüm. Sonra sabah uyandığımda aynı kuş camımdaydı.
Feride, bütün kuşlar birbirine benzer. Bir tanesi gelmiş pencerene konmuş. O ara sen de uyumakla uyanmak arasındaydın herhalde. Sonra rüyaya daldın. Kuş aklında kaldı.
Bu kadar duygusuz olmak seni yormuyor mu acaba?
Feride özür dilerim. Kışın ortasında camın sonuna kadar açık. Sabaha kadar ateşini düşüremiyorum.
Düşünme. Bana bakmak zorunda değilsin.
Aptal.
Sensin aptal. Git sevgiline. Nerede olmak istiyorsan oraya koş. Bekleme benim başımda.
Nerede olmak istedim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilme.
Sıntır.